Oruç Reis gemisi geri döndükten sonra kabinenin 3 değerli bakanından Sayın Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı bakım ve ikmal için planlı faaliyet, personel değişimi ve bakım demişti. Sayın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bunlar planlı gidiş gelişler demişti. Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bakım ve ikmal için geldi demişti. Ama ortada bir gerilimi düşürmek ve diplomasiye bir fırsat verme sebebi seziliyordu. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı da bugün açık açık dedi ki Oruç Reis'i çekmemizin anlamı diplomasiye şans tanımak. Gerçekten ne oldu? Bundan sonra ne beklenebilir? Değerli bir diplomasi muhabiriyle Türk basınının duayen diplomasi muhabirlerinden ve uzun sürede Atina'da muhabirlik yapmış sevgili meslektaşım Nur Batur'la konuşacağız. Nur Batur, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Zafer, iyi akşamlar.
Şimdi bağlantı yapmadan kısa bir süre önce Ankara'dan bir son dakika gelişmesi geldi. Yunanistan'ın Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmış ve bugün Yunanistan'da bir gazetenin attığı çirkin manşetin belki de protestosu amaçlı olabilir. Bu gerilim son Oruç Reis'in işte limana çekilmesiyle azalma eğiliminde mi, yoksa bundan sonra ne bekleyebiliriz? Senin okuman nedir?
Önce olumlu tarafına bakalım meselenin, yani bardağın yarısı dolu diyelim. En azından şu an için kriz donduruldu ve savaş ihtimali şu an için şimdilik gündemden çıktı. Tabii ki bir savaş, bir çatışma çok uzun sürmese bile iki ülke açısından da çok ciddi sonuçlar doğuracak, gelişmelere yol açacaktır. İki ülkenin de ekonomik açıdan çok ciddi sorunları olduğunu düşünürsek böyle bir savaşın faturasının çok ağır olacağını da dikkate almak lazım. Tabii ki savaş en son başvurulacak çaredir bir krizi çözmekte ve bir sorunu çözmekte. O bakımdan yani bir diplomasiye, Cumhurbaşkanı da dedi ki diplomasiye bir şans vermek istiyoruz. Burada tabii diplomasiye şans verirken neredeyiz diye bakmak lazım. Bence Türkiye üstündeki ağır baskı devam ediyor. Çok ağır bir baskı altındayız. İki kurum, hatta üç açıdan belki de dört diyebiliriz, baskı altındayız. Türkiye tarihinin en yalnız dönemini yaşıyor. Bir uluslararası sorunda arkasında hiç kimse yok ve son derece haklı bir sorun sorun ve hakkını aramaya çalıştığı bir olay Doğu Akdeniz'de. Yani eğer ki Yunanistan'ın iddialarını kabul etmeye kalkarsak Türkiye bütün Doğu Akdeniz'i neredeyse Yunanistan'a, Yunanistan kanalıyla Rumlara, Rum yönetimine ve tabii ki Avrupa Birliği'ne, diğer Akdeniz ülkelerine bırakmış olacak. Ama ağırlıkla Yunanistan'a ve Kıbrıs Rumlarına bırakacak. Bunu yapmasına imkan yok. Onun için Türkiye haklı, haklarını arıyor ve bütün dediği de orada çıkacak gazın paylaşılmasını istiyor. Yani biz bu Akdeniz'e taraf ülkeyiz, kıyı ülkesiyiz ve burada çıkacak enerji kaynaklarını hep beraber paylaşalım, bunu oturalım, konuşalım ve bu meseleyi öyle halledelim diyor. Yunanistan bunu kabul etmiyor. Arkasına da Avrupa Birliği'ni almış durumda. Şimdi Avrupa Birliği'ne yani dört açıdan baskı altındayız. Bir, Amerika devrede, Amerika baskı yapıyor. Rumların yanında yer aldı. Hatta silah ambargosunu kaldırdı. Rum ordusunu eğitim vereceğini söyledi. Batı Trakya'da Yunanistan'la askeri tatbikat yapıyor. Amerika'nın baskısı var, Amerika devrede. Avrupa Birliği'nin olağanüstü bir baskısı var ve işin çok üzücü yanı ve ağır yanı Türkiye açısından 1999'da tam üyelik adaylık başlamıştı. 2004'te Avrupa Parlamentosu'ndaki ben oylamayı hatırlıyorum. Bütün parlamenterlerin elinde Türkiye'ye evet pankartları vardı. Türkçe yazılı pankartlar ve olağanüstü bir heyecan vardı. Şimdi bugün Avrupa
99 deyince birlikte izlediğimiz Helsinki zirvesini de hatırladım bir anda. Oradaki iklimi de hatırladım.
Evet, Zafer, 99'u sabahlara kadar izlemiştik, yayınlar yapmıştık. O ayrı bir hikaye. Ona da biraz bahsedeceğim. Yani Yunanistan'ın bugün ve Kıbrıs Rumlarının Avrupa Birliği'ne şantaj yaptığından, 99'da da yapmıştı hatırlarsan. 99'da da Türkiye ile bazı şartları karara sokabilmek için genişlemeyi durdurmakla tehdit etmişti Avrupa Birliği'ni. Ki o zaman için genişleme Avrupa Birliği'nin stratejik hedefleri içindeydi. Onun için de Avrupa Birliği bir orta yol bulup Türkiye'yi de ikna etmişti sabaha karşı. Finlandiya dönem başkanı Ankara'ya uçtu, uçakla filan geldi, işte Ecevit'le, Demirel'le, Ecevit'le görüştü. Demirel hemen kabul edelim dedi filan. Bir muallak böyle bir soyut bir karar çıktı. Koşulsuz gibi dediler.
Evet.
Kıbrıs koşulsuz.
Şimdi Nur Batur, madem Avrupa Birliği'ne bağladık işi, şunu sormak istiyorum. Şimdi meselenin aslında bu son dönemde biraz daha içinden çıkılamaz hale alması Belki çok farklı faktörlerin aynı çanağa toplanmış olmasından kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Mesela işte bu enerji kaynaklarının bulunması, değerlendirilmesi, denizlerde yetki alanları tartışması, Türk işte Kıbrıs sorunu, Türk-Yunan sorunu, Avrupa Birliği, NATO, bütün bu karmaşa aynı çanağa atıldı, çalkalanıyor galiba. Biraz da ondan çözümü güç gibi gözüküyor. Ne dersin?
Tabii bu işin Avrupa Birliği, NATO boyutu, Doğu Akdeniz boyutu, bir de Orta Doğu boyutu var. Yani bence bu Doğu Akdeniz meselesi Orta Doğu'nun da bir parçası olarak nitelendirmek lazım. Bunun ötesinde bence Türkiye'nin iç politikasıyla da ilgili bir krizle karşı karşıyayız. Son 16 yıl içerisinde Türkiye Doğu Akdeniz'i tamamen dışladı, unuttu adeta. Yani 2004'te Avrupa Birliği Kıbrıs Rumlarını tam üye olarak kabul ettiği zaman tabii ki Türkiye'ye büyük bir haksızlık yapıldı. Kıbrıs Türk tarafına büyük bir haksızlık yapıldı ve Türkiye adeta sırtından bıçaklandı. Kıbrıs Rumları bütün adayı temsilen oraya kabul edilmiş oldu. Burada Avrupa Birliği'nin bugünkü krizde çok büyük sorumluluğu var. Ama Türkiye'nin de çok büyük sorumluluğu var. Daha doğrusu Türkiye demeyelim, AK Parti'nin izlediği politikaların sorumluluğu var. Demokrasi, insan hakları, basın özgürlüğü gibi kavramlar, hukuk devleti kavramlarındaki zayıflama bir, tabii bu Avrupa Birliği ilkelerinden uzaklaşma anlamına geliyordu. Bunlar giderek Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki çatışmayı şiddetlendirdi. İkincisi, Türkiye Orta Doğu'da ve Arap coğrafyasında Müslüman kardeşleri destekledi. Bugün onlara lider olmak için bir politika izledi. Bence bunun da faturasını ödüyoruz. Buna bir de Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik Balyoz ve Ergenekon operasyonlarını izlersek, Türk Silahlı Kuvvetleri tamamen kendi yaralarını sarmaya yöneldi. Generaller, genelkurmay başkanları içeri atıldı. Şimdi bir de buna Dışişleri Bakanlığı'nın içinin boşaltılmasını ekleyelim. Yani Türkiye kurum ve kuruluşlarıyla o kadar zayıflatıldı ve o kadar Doğu Akdeniz'deki haklarını savunamayacak bir hale getirildi ki bugün bu noktaya gelindi.
Sorun çözme yeteneği ve kapasitesi de zayıflamış oldu diyorsun dolaylı olarak. Peki son olarak şunu sormak istiyorum Nur Batur. Şimdi meselenin bir de Yunanistan tarafına bakalım. Senin eski deneyimli bir Atina muhabiri olman hasebiyle Yunan haleti ruhiyesini ve Yunanistan hükümetinin de bu krizi nasıl ele aldığı, nasıl çözebildiği ya da çözemediği meselesinde biraz da Yunan tarafından bakarak değerlendirelim.
Evet, ben Yunanistan'da 10 yıl gibi uzun bir süre kaldım ve o dönemde iki tane de kitap yazdım. Hem Yunan siyasi hayatının perde arkasını, siyasetçi kişilikleri, hanedanları anlatan bir kitaptı. Ondan sonra da Abdullah Öcalan'ın yakalanması süreci ve Yunan devletinin, derin devletinin PKK'yı nasıl desteklediğini mahkeme zabıtlarına dayanarak yazdım. İki kitabım var Yunanistan'dan. Şimdi yani Yunanistan öyle bir duygu içindedir ki Türkiye'yi bir şekilde dize getirme duygusu sokaktaki herkeste vardır ve derin devlette, Yunan derin devletinde, siyasetinde vardır. Şimdi bugünkü başbakana bakarsak, bugünkü başbakan eski bir başbakanın oğlu. Yani Yeni Demokrasi, Merkez Sağ Partisi, Konstantin Karamanlis'in oğlu bugün başbakan.
Mitsotakis'in.
Mitsotakis'in, Karamanlis ailesinden gelen demek istedim.
Evet.
Çünkü Karamanlis de tabii aynı hanedan diyelim. Şimdi tabii Mitsotakis ailesi Türkiye ile yakın ilişkiler içerisinde olmayı ve Türkiye ile sorunları bir şekilde çözmeye çalışmayı ilkesel politika olarak benimsemiş bir aileydi. Ama Türkiye bugün öyle bir noktaya geldi ki yani Doğu Akdeniz'de ciddi enerji kaynakları var ve bunu Yunanistan artık ele geçirebilecek konuma geldiğini düşünüyor. Türkiye o kadar zayıfladı ki herkesle anlaşmaları imzaladı. Biz de bu fırsatı değerlendirelim. Avrupa Birliği.
Bir de Avrupa Birliği'ni, Amerika'yı da arkasına alarak tabii daha cesaretli bir şekilde davranıyor herhalde.
Tabii ki, tabii ki. Yani bugün Avrupa Parlamentosu'nda alınan kararı düşünün. Yani 601 milletvekili, Avrupa Parlamenteri Türkiye'ye eğer ki diyaloğu kabul etmezse yaptırımlar uygulanması için Avrupa Konseyi'ne çağrıda bulundu. Diyalog nedir? Tabii burada diyalog ve diplomasi harekatı gündemde, hem NATO'da hem Avrupa Birliği'nde. Almanya arabuluculuk yapıyor ama Almanya öyle bir sıkışmış durumda ki Yunanistan ve Kıbrıs Rumları şimdi Belarus dolayısıyla Avrupa Birliği'ne şantaj yapıyorlar. Yani Belarus'a uygulanacak yaptırımlara evet diyebilmek için Türkiye'ye de yaptırım uygulayın diyorlar. Bu son dakikaya kadar sürecek bir müzik.
Evet, demin sözünü ettiğim çok sayıda sorunun bir araya doldurulup çalkalandığı çanağa bir de böyle ek maddeler de ekleniyor. Biraz zorlanacak gibi gözüküyor bütün bölge ülkeleri bu sorunu çözmekte. Dileyelim barışa ve diplomasiye tanınan şans değerlendirilir ve hani daha yükselmeden gerilim bir yerde frenine basılmış olur. Nur Batur, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.